Evet değerli dostlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Şöyle Uğur kardeşimden aldığım dişimiz, e, ismini Şila koydum. Yani çok da güzel oldu ismi. Şöyle Keleş'le de bayağı alıştı. Dün akşam beraber kaldılar. Şimdi Keleş'i bağlıyorum. E, o da bir yere gitmesin diye onu da bağladım. Tabii onun da tasması var. Tasması, zinciri, her şey var. Bağladım. Ee, şöyle hem evin önüne alışana kadar hem de Keleş'e alışana kadar birkaç gün bağlı kalacak. Daha sonrasında duruma göre bakacağız. Arkadaşlar sağa sola gidip gitmemesi konusunda veya işte insanların peşine gider gitmez bilmiyorum. Evin oraya bir alışması gerekiyor. O yüzden şöyle Keleş'le beraber çıkarıyorum arkadaşlar. Sabahın ilk saatlerinde gezdiriyorum. Ee, bakalım. Şöyle hafiften de kar yağdı arkadaşlar. İyi ki dün gidip almışız. Şöyle kar yağdı, artık bu kar burada böyle yağıyorsa şöyle Uğurgil'in köye nasıl yağmıştır şu an düşünemiyorum arkadaşlar. Oralar çünkü rakımları yüksek tepeler. Ee, oralar çok yüksek olduğu için buraya üç santim beş santim yağıyorsa oraya arkadaşlar yani on on beş santim yağıyor. Gidiş geliş daha da zorlaşır. Kar beklentisi bugün için vardı. Arkadaşlar şöyle Şila dişimiz alışıyor artık ortama. Şu an biraz garip çünkü değerli dostlar benim kaldığım yer şehir merkezi. Şöyle göstereyim. Dağ, e, Uğur'un kaldığı gibi geniş dağlık bir bölge değil. Hayvan buralarda garipsiyor. Tabi bana ve Keleş'e de alışması biraz zaman alacak bir iki hafta sonra. Şöyle gezerken falan güzel kuyruk sarıyor, fark ettim. Yani çok güzel bir dişi olacak. Keleş'e de bayağı alışmaya başladı. Onunla beraber geziyor. Öyle sizlere ilk videosunu göstermek istedim arkadaşlar. Onu da bugün yayınlayacağım. E, sabah işe gitmeden arkadaşlar işte köpeklerimizi yedirdik. Şu an yedirdim ve gezdiriyorum. Şimdi Keleş zaten biliyorsunuz öyle bağlandığı yere pisleme özelliği olmadığı için arkadaşlar çıkarıyorum, böyle gezdiriyorum. Sabah olsun akşam olsun gezdiriyorum. Daha sonrasında gelip bir de akşam gezdiriyorum onu. Şila dişimiz de şu an adapte oluyor buraya. Böyle birkaç gün sonra göreceksiniz. Çok güzel kuyruk sarıp çok güzel Keleş'le beraber geziye çıkacak. Hatta bir hafta, bir iki haftaya kalmaz böyle Keleşi ben daha sürekli götürdüğüm için arkadaşlar onu da götüreceğim. Yani daha dedim böyle araziye çıkarıyorum. Yakın arazilere ilk başta çıkarım. Sonrasında yavaş yavaş tabii ki yukarılara falan da gideriz. Keleşle bayağı iyi ikili olacaklar. Buna eminim. Baharın inşallah daha da güzel olacaklar. Gel. Şu an o bakın yavaş yavaş kuyruk sarıyor. Alışıyor da bayağı keleşe. Ortama daha doğrusu çok alışıyor. Çünkü buralar ona çok yabancı yerler arkadaşlar. Şila dişimiz de aynı ahlakta. Bağlandığı yere o da yani şu an pislemedi. Dışarıya gördüğünüz gibi pisleme yapıyor. Yani ben bu şekilde seviyorum köpekleri. Karakterli köpekler gerçekten hani öyle oluyor. İnşallah ŞİLA da o şekilde devam eder. Şimdi ŞİLA, ŞİLA. ŞİLA sadece arkadaşlar ortama böyle ayak uydurması gerekiyor. Çünkü orada bildiğiniz üzere gel. Gel oğlum. Orada bildiğiniz üzere arkadaşlar böyle bu kadar kalabalık bir ortam yok, dağılık bir ortam yok, keleş gibi bir köpek yok. Kendi Uğur'un köpeklerine alışmıştı. Şimdi artık keleşle iyi bir ikili olması için bakın arkadaşlar güzel kuyruk sarıyor. <laughs> Ortama iyice adapte oluyor arkadaşlar bakın. O daha da iyi olacak, daha da alışacak. Çünkü ben iyi de bakacağım ona. İyi de bakıyorum. Yani bakalım ileride neler bizi bekliyor. Keleş onu yetiştirir arkadaşlar. Keleş zaten yabanda çok sert bir köpek. Videolarımda görürsünüz. Yabani hayatı çok seven, çok gezen, çok da sert olan bir köpek yabani hayata. Şöyle geziyi tamamlayacağım arkadaşlar. Hava çok soğuk olduğu için elim üşüyor. Bundan dolayı hani videoyu burada sonlandırıyorum ben. Geziyi yapıp daha sonrasında işe gidiyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. İlk videomuzda Şila'yla olsun istedim ve ismini de belirledim. ŞİLA koydum. İlk videomuz olsun arkadaşlar. Hem de göstermiş olalım diye Keleş'le beraber bir video yapmak istedim. Videoyu izleyip kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. ŞİLA orada kaldı yine. ŞİLA! Sanırsam bir şey buldu, kemik buldu, yiyor. Sabah arkadaşlar sütle yal yapıp verdim. Akşamda kemikler vardı. Kemik verdim ikisine beraber. Gel. Aferin, aferin. Değerli dostlar, bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz inşallah.